Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl karakterlerinizi fullleyebileceğiniz, yani 500 kupaya çıkarabileceğiniz, 650 kupaya çıkarabileceğiniz taktiği göstereceğim. Arkadaşlar bugün açık konuşmak gerekirse video fikrim yoktu. Neyse. Bu arada sezonun bitmesine bir saat var. Bu arada bugün 29 Nisan, Nisan diyorum, Haziran. Dün benim doğum günümdü. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle bir karakter seçeyim. Ben Brock'u seçmek istiyorum. Tek hesaplaşmada göstereceğim. Sonra diğer etkinlikleri de gösteririm. Ama bu videoda hesaplaşma.
Ne diyor bu?
Hemen başlayalım. Bir karakterini seçtiniz. Tamam. Şimdi hemen oynaya basalım. Arkadaşlar yani ben normalde savaş topu kasıyorum. Ama oyuna ilk başladığımda falan, yani ilk böyle 1000 kupa falan olduğunda, ne 1000 ya, 8000 7000'e kadar ben bu taktikle şey yaptım. İlk öncelikle arkadaşlar iki yükümüzü alıyoruz ve pusmaya başlıyoruz. İki yükümüzü aldık ve biraz pusuyoruz ki 4 kişi kalana kadar. Hiç kimseye dalmadan veya işte saldırı, hücum yapmadan. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yakında çekilişlerimiz devam edecek. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada Yekcan yerli taşı da hesabı gitti yani. 12.000 kupalık hesabı verdim. 5 kişi kaldı. Arada böyle etrafınızı yoklayın 5 kişi 6 kişi falan kalınca. Yoksa ölüyorsunuz. Yani direkten pusmuş bir. Mesela 4 kişi kaldı. Şimdi rahat. Anladınız mı taktiği? Selamun aleyküm. Ana öldüm. Alırım diye düşünmüştüm. Neyse, dördüncü olduk mesela, 4 kupa. Tamam. Siz bunu şöyle de yapabilirsiniz. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Gösteriyorum. Mesela abi 4 kupayı ne yapayım derken benim alarm çalıyor. Saat 10 bu arada. Evet.
Evet. Mesela bir kişiyi aldık. Arkadaşlar bura ne oldu ya? Şey çaldı gittim. Sonra bir şey oldu falan filan. Evet. Hadi bismillah deyip bu sefer yapmayı planlıyorum. Arkadaşlar video fikirleriniz varsa şey yapın. Ama BTB videolarının daima bir fikri vardır. Yakında arkadaşlar, yani bugün yapamayacağımı anladım. Yakında oyuncu tipleri geliyor. Cidden yani bekliyor muydunuz bilmiyorum. Hiç yorum yazmıyorsunuz. Abi öl lan. Bir can basalım bir. Selamun aleyküm. Mesela Tara şu anda aksesuar bastı. Çok umurumda değil. Tamam. Mesela bunu çaldım. Bu arada arkadaşlar 3 yük alıp 3.'ye kadar da 3 kişi kalana kadar da bekleyebilirsiniz. Şimdi mesela yani yakınlarında çok kişi var. Bu yüzden rahat edemiyorum. O yüzden hep yakınlarımı böyle bir şey yapıyorum, anladınız mı? Evet. Mesela 4 yüküm oldu benim. 2 kişi kalana kadar bekleyeceğim. 4 yüküm var. 2 kişi kalana kadar. 3 yüküm var. 3 kişi kalana kadar. İşte 2 yüküm var. 4 kişi kalana kadar. Yani bu benim taktiğim ki yani cidden çok işe yarıyor. Yani tavsiye ediyorum. Öyle diyeyim. Bu arada arkadaşlar introyu artık kullanmıyorum. Niye? Videoyu uzatıyor. Çok kişi de izlemiyor zaten introyu. 3 kişi kaldı mesela. Şu an mesela benim yanıma, hemen yanıma bir Rosa geldi, tamam. Buradan gittiğine göre adamı öldürmeye gitmiştir diye düşünüyorum. Boyla şu 8'lik Rosa bir ölse. Tamam. 1. Sonra şöyle 2. Tamam. 4 tane roketim var arkadaşlar yıldız gücü olarak. Tamam. Ben seni bıraktım ha. Ben seni şimdi gaza getiriyorum sadece. Tamam. Aleykümselam. Yani yenemeyeceğimiz belliydi. Ben de oyunu sattım. Neyse. Mesela şu an 8 kupa geldi. Böyle böyle gidebilirsiniz. O zaman ben bu maç diyorum. Biraz daha oynayalım ve sonra büyük kutumuzu açalım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Video fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı da unutmayın. Ve çekilişlere de katılmayı da unutmayın. Vallahi bir sürü şeyi unutuyorsunuz.
Mesela şöyle iki. Şuradaki de gözüme çarptı. O da benim muhtemelen. Evet, oyun bug'da. Arkadaşlar şu an bir şey denemek istiyorum. Video uğruna. Ne oldu lan? Ana. Şu duvarın arkasından geçebilecek mi diye düşündüm de. Aksesuarımı bastım mı basmadım mı anlayamadım. Yani bastım da ne oldu göremedim. Videoda izlerik artık. Tamam mesela vurmayacağım da nişan aldım. Tamam bak şimdi. Şuradan iki taneyi çalmaya uğraşın. Çünkü mesela 5 tane oldu. Tamam bak 6 tane oldu. Şimdi 2 kişi kalana kadar rahat rahat bekleyebilirim. Hayır ya, aksesuarım bitti. Bir şarjör abi, şarjör ya, şarjör. Neyse arkadaşlar gördünüz mesela taktiği uygulamadım. Yüksek kupada olduğu için şey oldu. Olmadı. Tamam böyle böyle bu arada şey de kasıyoruz. O zaman ben 1-2 maç atayım mı geleyim diyeceğim de zaten 6 dakika oldu video. Yo 7-8 dakika olmuş. Arkadaşlar daha çok montaj yapmamı istiyorsanız yorumlara montaj yazabilirsiniz. Daha çok böyle kupa kasma videosu gelmesini istiyorsanız böyle ölebilirim. Yani ne diyorum ya. Arkadaşlar ne istiyorsanız yorumlara yazın yani. Çok büyütmeye gerek yok. Like atın, abone olun vallahi ya. Yani bu kadar zor şeyler değil abi bunlar. Bir tuş toplam 2 saniyenizi alır belki. Yani hızınıza bağlı. Yani ben diyorum ki mesela bir saniyede o tuşa basamazsınız. Bu arada ne diyorum ya? Bir şey diyecektim. 150 abone, 156 abone olduk. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim derken ölmek. Arkadaşlar şu anda ne yapıyorum derseniz herkes geldi abi. Ben de yani şey yaptım. Saklanacak yer bulamadım. Şu anda Şimaye Kakao.
Mesela arkadaşlar yani ortası full dolu ve alan da geldi. Şöyle şöyle adamları rahatsız etmeye oynuyorum. Aksesuarım da olduğu için biraz daha rahatım. Mesela adam geldi, hop bak gitti. Şimaya, şimaya, go. Tamam. Onu da aldım. Yükünü almaya gidiyorum. Tamam. 3 kişi kaldı. 2 kişi kalana kadar bekleyeceğim. Hiç umurumda değil. Biraz kupa kasmamız gerekiyor. Abi bu adamlar nerede? Heh, şuradaymış mesela. 1, 2, 3. Abi ben çok proyum diyenler like atsın. Zaten birinci olduk gördüğünüz üzere. 34 şey geliyordu eskiden. Evet, 34 şey geldi. Ve kutumuzu açalım. Evet, bir şey çıkmadı. Bu arada arkadaşlar Nani'mizi de nerede? Fullledik. Fullledik. Artık kutudan sadece 0 yazacak. Yani bir şey yazmayacak. Sadece altın gelecek. Karakter, aksesuar ve yıldız gücü çıktığı zaman da 1 yazacak ve parıldayacak. Ve arkadaşlar şu an çok mutlu oldum bunun maxlanmasına. Ve bunu demek istemezdim ama hesabımızın karakterleri yine maxlandı. Mesela 8'den 9'a yükseltilecek. Arkadaşlar bu arada kulübümüze katılmayı unutmayın. Kulübümüzün adı BTB YouTube. Arkadaşlar lütfen klanımıza katılın. Klanımıza katılın. Ve 32 kişilik biriyiz şu an. Zaten 3000 yani en yüksek benim. Burak TMR. Yani bu arada hesap da kavuştu. 11 saat önce girmiş. Ad değiştirme şansı yok. O yüzden sıkıntı da yok. Arkadaşlar cidden çok mutlu oldum. Kral Deniz hesabını verdiğim için. Neyse. Arkadaşlar klana gelmeyi unutmuyorsunuz. İlk önce unutmayacaklarınızı sayayım. Like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Kulübümüze gelmeyi unutmuyorsunuz. İçerik yap, hangi video çekmemizi istiyorsanız onu da yazmayı unutmuyorsunuz ve başka bir şey yok. Oldu arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Diğer videoda görüşmek üzere.